Okey, A B D İç Savaşı'na dair video yapıyorum ama bu video başlığı İç Savaşı ve Gerillalar olacak. Sonraki videoda sadece A B D İç Savaşı diye devam edebilirim. Şimdi aslında Kennedy hemen Kennedy'nin hemen öncesinde zaten bir A B D İç Savaşı çıkacağı belliydi. İç Savaşı'nın nedeni de A B D başkanları halk oyuyla mı seçilsin yoksa senatörler seçmeye devam mı etsin diye. Şimdi ben burada senatörlerin tarafındaydım. Ee, bunun nedeni A B D'nin yapısı itibariyle, e, öyle. Bir de halk oyuyla seçilince de, e, uygun değildi A B D'ye. Anladın mı? Böyle düşünüyordum. O yüzden ben, e, senatörlerin tarafından seçilmesini tercih ediyorum ki bunun başka başka nedenleri de var. Hani mesela dediğim gibi hani mesela görevden bir başbakan senatörün seçtiği bir başbakan görevden alınsa ya da istifa etse öyle çok büyük olay olmuyor. Ama Kennedy diyorum öldürüldü diye öldürüldü ama ya da istifa etseydi her şey birbirine giriyor. Karman çorman oluyor. Yani A B D'nin yapısı uygun değildi halk tarafından başbakan atanmaya ki şöyle yani veriler de var. Bazı bilgilerimiz var. E, baş şu ülkede halk seçiyor başbakanı, bok gibi yönetiliyor gibi böyle kanıtlı verilerimiz vardı. E bunlara dayanaraktan ben de aslında burada ben generalim, A B D generalinden biriydim. Ben A B D başbakanının halk tarafından seçilmemesi taraftarıydım. Ve biz e, bunun için mücadele ettik. Yani Kennedy öncesi zaten bir iç savaşın çıkacağı belliydi artık. Sesler yükseliyordu ki daha çok bu New York tarafı. Bunlar e, halk oyuyla başbakan seçmenin kafasındaydı. A B D'yi Türkiye sa- sanıyorlardı. E, göçmen dölleri, hırsız hırsız ne olduğu belli olmayan şeylerdi. Namı diğer teröristler. Şimdi aslında zaten Kennedy öncesi belliydi bir iç savaş olacak. Generalim ben şimdi. Şimdi burada gerillalar şöyle doğuyor. Şimdi bu gerillalar Kennedy öncesi mi? Şimdi Kennedy'den sonra ikinci kez halk oyuyla seçilen başbakan Jim Carter'dır. Şimdi Zihin Gezgini filminde o döneme, Jim Carter dönemine dair bazı e, neler yaşandı anlattım. Hani bunlar ilk kez, ilk Jim Carter halk oyuyla seçilir seçmez zaten bu teröristler genel olarak benim evimi basıp beni orada e, şey yapıyorlar, e, esir alıyorlar. Hani sonrasında bir ikinci kez daha beni e, yani direkt ya bu teröristlerin olayı şuydu. Rütbeli ve yönetici konumundaki kişileri evlerinde esir tutulur. Bunların taktiği buydu. Aslında bu işe yarar ve kullanışlı bir taktik. E, yani doğruya doğru. <laughs> Şimdi taktikleri buydu. Böyle yapıyorlardı ama bu işe yarar bir taktikti. Şimdi gerillalar işte gerillalar yüzünden böyle yapamıyordu bu teröristler. Şimdi gerillalar da yine hem benim hem de diğer masadaki diğer rütbelilerin e, kararlarıyla ortaya çıkmış askerlerdi. Şimdi bunları asker demiyorduk. Çünkü bunları şimdi hani artık A B D'yi Türkiye'ye dönüştürmeye çalışıyorlar. Şimdi anladın mı? Bunlar yani şey olsa e, diyorum hani e, yani sistem biraz bozulduğu için hani bunlara bunlar esir düşse ya da şey olsa bunlar normalde bir asker nasıl muam-, sonrasında nasıl askere muamele e, yani süreç neyse onlar gerillalar bunu uygulayamayacaktık. O yüzden biz bunlara asker demedik yani, anladın mı? Bunlar hani savaşacaklar belli ama bir a-, yani asker yani hani işler ters gitse bir askerin e, göreceği o şeyi süreci göremeyeceklerdi.
Bunlar gerillalar dedik. Namı değer e, fedai gibi bir şey bunlar. Biz bunları gerillalar dedik. E, gerillalar kelimesi, yani A B D'de gerilla kelimesi öncesinde var mıydı bilmiyorum yani. Hani belki başka Rusya'da belki vardır gerilla kullanılıyordu ama ka-, İngilizce bir karşılığı olmayabilirdi bu gerillanın, öyle diyeyim, ya da bilmiyorum Rusya'da var mı? Ha, biz işte o dönem sanırım İngilizce lügatına, yani İngilizce kelime olarak A-, Rus işte gerillanın İngilizce karşılığı oluşturuluyor ve gerilla diye <laughs> oluşturuluyor. E, gerilla deniyor. İlk kez gerilla deniliyor diyeyim. Yani İngilizce anladınız mı yani? Hani şimdi dilden dilden farklılık var, anladınız mı yani? Bir dil ona başka bir anlam, işte, anladınız mı yani? Biraz zeki olmak <laughs> gerekiyor bunu anlamak için. Yanlış anlaşılma olmasın. Bir ilk kez gerilla kelimesi de burada kullanıyor ve biz bunlara gerilla diyorduk. Gerillalar sayesinde bu teröristler rütbeli ve yönetici kişileri evlerinde esir alamıyorlardı. Öyle bir durum olduğunda gerillalar direkt inip hemen öldürüyordu bunları. Öylelikle, e, rütbeliler böylelikle, e, ya bu Kennedy öncesi mi Kennedy sonrası olan bir şey mi bilmiyorum ama hani Kennedy de öyle kolay, e, kendi öncesinde savaşlar oldu. İç savaş asıl kendi öncesine başlıyor. Öyle hadi bir deneyelime geliniyor. Kennedy deneniyor. Tutmuyor. Sonra tekrar Carter'a kadar tekrar senatör seçiyordu başbakanı. E, Carter'dan sonra ikinci bir kez halk tarafından seçilmeye başladı. Hani Kennedy sonrasında tekrar halk oyuyla başbakan seçilmemesinin nedeni de şey yani biz Kanada'ya askeri operasyon yaptık. O yüzden yani, e, şey oldu yani tekrar senatörler seçilebildi yani, anladın mı? Ya şimdi A B D'nin değil mi yapısı da uygun değildi öyle halk tarafından seçilmeye. E şimdi ben de, e, benim de işime gelmiyordu. Doğruya doğru. Şimdi gerillaların olayı bu. E, gerillalar aslında yürütmeli ve yöneticileri kıçını koruyan kişilerdi. Bunlar ne dedim, gerilla taktiğiyle ta-, takılıyorlar. Teröristlerin taktiği oydu. Teröristlerin taktiğini biliyorduk. Teröristler yönetici ve rütbeli kişileri evlerinde ve ailelerini esir alıyor. Böylelikle e, işleyişi durduruyorlardı. Bu taktik de çok işe yarar, çok da kullanışlı, mantıklı, akıllıca bir taktik. E, bunlara karşı bir taktik olarak bize gerilla taktiğini ortaya attık. E, gerillalar, işte gerilla taktiği de buydu. E, gerillalar da, e, yani şimdi detaylı çek şey demeyeceğim ama gerillalar da efektifti. Yani o hani Kennedy öncesi ve Kennedy'den sonra da hani bu teröristlerin e, A B D işleyişini o anlamda bozamamasının nedeni gerillalardı. Namı diğer fedailerdi. Bu teröristler e, rütbeli yönetici esir aldan gerillalar inip bir yerden gelip bunları gebertip hemen tüyüyorlardı. Anla bir nevi de suçlu gibi bir şeydiler. Şimdi biz askeri hani süreçleri, işlemleri bunları şey yapamayacağımız için haliyle bunları askerde diyemiyorduk ama gerilla diyorduk ama bu benim ve diğer şeylerin tarafından oluşturulmuştu ve dediğim gerillalar da çok kullanışlıydı. Bu sayede rütbeli ve yöneticiler hani evlerinde aileleri falan esir alınamama, aslında alınmadı yani. Gerillalar koruyordu rütbelileri. Yani gelip hemen gebertiyordu teröristleri, kaçıyordu sonra. Böylelikle yöneticilerin aileleri esir olmuyordu yani. Ailelerini de esir alıyor bunlar, öyle söyleyeyim. Teröristlerin taktiği buydu. Bu terörist taktiği de işe yarar yani. Kullanış yanlış anlamayın. <laughs> Hadi terörist olsam ben de bu taktiği yaparım. Yapacak bir şey yok. İşe yarıyor bu taktik. Ama ben de karşı gerilla, yani masada gerilla taktiği konuşuldu. Bu gerilla taktiği uygulamaya konuluyor. Şimdi bu da Kennedy öncesi sanırım. Yani, yani o aralıklarda bir yere. Şimdi kronolojik detay veremeyeceğim.
Gerillalar sayesinde aslında rütbeli komutanlar esir alınamıyor. Böylelikle işleyiş de bozulmuyordu ve yine üstünlük sağlayabiliyorduk, öyle diyeyim. Anla ya, üstünlük sağlayabilmesi komutanların olsun, diğer yöneticilerin olsun, o A B D'de üstünlük sağlayabilmesi ya da Kennedy sonrası yine hani şeyi yapabilmesi, yine senatör oyuyla başbakan seçebilmesi sağlaması, o üstünlük şeyi gerillalar sayesindeydi. E, gerillalar da teröristlere karşı çok etkili, çok efektif, çok e, uygun e, şeylerde, askerler dediğim, yani gerçekten askerler ama asker diyemiyorduk haliyle, feda ediyorduk. A B D iç savaş ve gerillalarımın e, ya da diğer, yani tabii diğer komutan albaylar olsun var ya, dur, başka generaller de var, rütbeliler var filan falan. Şimdi olayı buydu. E, gerillalar da çok efektifti ve teröristlere karşı birebir çok etkiliydiler. Bu yüzden biz gerilla taktiğini kullanıyorduk ve sanırım İngilizce'de ilk kez de gerilla kelimesi burada biz kullanıyoruz. Sonradan da İngilizce lügatına, yani dile dile geçecek resmi olarak galiba öyle bir şey. Yani gerillayı da sanırım ilk kez orada uydurduk, yani şöyle şu, şu, şu kelime şeyini. Öyle bir şey ve bunları gerilla dedik. Gerillalar teröristlere karşı birebir etkili askerlerdi ama e, askeri süreç işlemleri iş, bunlara şey yapamayacağını bir nevi suçlu gibi de görünüyorlardı. Hani bir yönetici veya rütbeli bir asker evinde ve ailesi bir esir alındığında bunlar hemen iniyor bir yerden, ya bir yerden çıkıp çıkıp bunları teröristleri gebertip kaçıyordu. Anladım, olay buydu. Çok işe yarıyordu. Bu yüzden hani rütbeliler esir alınama, alınmadı, yani işe yarıyordu bu sistem. Esir alınamadığı için evlerinde sağ sola emirler vererek yine A B D'yi işletebiliyorlardı. Öyle söyleyeyim. A B D İç Savaşı ve gerillaların olayı bu. Sanırım gerillalarda işte Kennedy hemen öncesi ya da Kennedy sonrası o aralıkta gerillalar oluşuyor ve gerillalar sayesinde yine biz, benim taraf üstünlük sağlayabiliyor. Şimdi burada Angelina Jolie hikayesi. <laughs> Şimdi Angelina, bu aralar ben yine Angelina Jolie ile sevişiyorum. Şimdi Angelina sanırım halk oyuyla başbakan seçilmemesi taraftarıydı. Bana işte ben halk oyuyla başbakan seçilmemesini, seçilmesini istemiyorum. Ben de senin tarafından falan şey yapıyordu. E ben de arasından şakalaşıyordum. Eğer diyorum hani şöyle öpücük vermezsen giderim halk oyuyla başbakan seçen tarafında olurum. Onu desteklerim. Bak çok kişiyim. Ben desteklersem kesin kazanırım ama. E ben Angelina Jolie ile böyle de şakalaşıyordum ama bir yandan da güvenmiyordum gerçekte. E, şey olarak. Çünkü bu oyuncu tayfası daha çok böyle e, anladın mı yani? Oyuncu tayfası daha çok halk oyuyla e, başbakan seçilmesi taraftarı gibi bir şeydi bunlar. E, o yüzden Angelina Jolie bana öyle diyordu ama ben içten içten güvenmiyorum ama öyle şakalar da yapıyordum. Şöyle öpücük vermezsen <laughs> yok buraya sarsa çekmezsen yok böyle. E, o zaman e, <clears throat> diyordum e, gider halk oyuyla başbakan seçen destek veririm diye öyle şakasına şakalaşıyordum Angelina Jolie ile. E, Angelina Jolie ile de böyle bir anım var. O aralar yine Angelina Jolie ile yiyişiyordum yani, öyle söyleyeyim.
Ama istihbaratlarda oyuncuların daha çok o, halk oyuyla başbakan seçmesini istediğine dair bir şeylerdi ama yani bence oyuncular biraz aradaydı yani bu çünkü ne senatörün başbakan seçmesi ne de halkın başbakan seçmesi oyuncuların işine yaramıyordu, öyle söyleyeyim. <laughs> Oyuncular arasında her iki türlü de e, ezilecekti, öyle diyeyim. <laughs> Ama Angelina Jolie'de de öyle bir olayım var yani öyle bir anı, bir hikayem var. Şimdi A B D İç Savaşı ve asıl bu iç savaşta gerillaların önemi o. Kennedy'den sonra bu yine senatörün başbakan seçmesine devam etmenin üstün gelmem nedeni de Kanada'ya askeri operasyon çekmiş olmamızdı. Kennedy'den sonra şöyle bir olay oluyor. Hani Kanadalılar ve New Yorklar sevişip ortaya çocuklar doğuruyorlar. Ee, şimdi bir melez hikayesi anlatacağım. Yani Harry Potter'da melez melez biliyorsun ama gerçekten melez ne denilir? Aslında melez iki farklı kozalağın, yani akıllı canlılar nasıl ortaya çıkıyor dedim. Kozalaktan meydana geliyor, yumurtadan çıkıyorlar. Bir de denizde oluşuyorlar. Yani açık ortamda akıllı canlılar böyle ortaya çıkıyor. Şimdi human gibi görünenler kozalaktan meydana gelenlerdi. Şimdi iki farklı kozalağın sevişip ortaya çıktığı, çıkan şeylere melez diyorduk. Şimdi melezlere dair de geçmişe <laughs> bir anılarım, olaylarım var. Bunları da anlatırım ama e, Kanada ve New York birleşip ortaya çocuklar e, çıkıyor. Ve bu çocukları üzerimize, üzerinde salıyor diyeyim, böyle diyeyim. Yine halk oyuyla başbakan seçmek için. Şimdi ben o ara dedim hani o ikinci Carter döneminde aslında ben hem New York hem de Kanada'ya nükleer bomba atmayı düşündüm. Onu da söyleyeyim. Bilmiyorum yaptım mı. Şimdi Zihin Gezgini video serisinde detaylı anlattım biraz aslında orada. Yani bu Zihin Gezgini filminde ben yaşanan olayları anlattım. Açıkça söyledim <laughs> yani. Göründüğü, göründüğü gibi yani öyle diyeyim. Ee, ilk video bu olsun. A B D İç Savaşı ve gerillaların olayı oydu. Gerillalar teröristlerle mücadele etmekte birebir askerler de çok işe yarar. Kullanışlı askerlerdi ve işleyiş gerillalar sayesinde devam edebildi. A B D'de iç savaş çıkma olayının çıkmasının nedeni bu. Başbakanı kim seçecek kavgasıydı. Ben burada daha çok senatörün seçmesine devam etmesini tercih ediyordum. Daha işime geliyordu, daha kullanışlıydı filan falan. Ee, kan bazı şeyler vardı. Yani halk tarafından seçen başbakanlarda olaylar yani sıkıntılar doğuyordu. Yani kendi de bunu gördük. Birbirine girdi. Yine benim mallar yağmalandı. Yine bana saldırılar. Yani. Ben de halkı daha çok öyle dışlıyorum, eziyorum. Yani istemiyorum gibi bir şey, öyle diyeyim. Başbakanı o yüzden ben senatör general, generalim. Yani generalim ben. A B D generalim. Öyle ben senatörcülere biraz destek atıyorum. Ee, diğer rütbeliler de vardı. Böyle gerilla taktiğini biz başlatıyoruz. Ve gerilla taktiği de çok kullanışlı ve işe yarar bir taktikti. Aslında Kennedy ve Carter dönemine dair işte biraz açıklama yaptım. Hani onlardan şimdi tekrardan bahsedeyim mi bilmiyorum. Ee, ama işte şimdi bu daha çok gerillalarından bahsedeyim videosu oldu. Öyle de olsun. Yani gerillaların özelliği buydu yani. Bunlar hani Rütbelerin ailelerin ve kendilerinin evlerinde esir tutulmalarını engelliyordu. E, bir esir abi bunlar hemen çıkıp gebertip kaçıyorlardı. Böyle takılıyordu ve çok da işe yarıyordu. Böylelikle sonra bunlar teröristlerden kurtulunca bu rütbeli kişiler hani sağa sola emirler verip hani gerekli adımları atabiliyorlardı. O yüzden gerillaların görevi buydu. Böyle bir birlikti bunlar. Askerdiler ama bunlara askeri şeyleri işletemeyeceğimiz için gerilla dedik e, o dönemine göre ama yine de her halükarda e, nükleer bombalarım vardı. Yani anlamı yine de güçlüydüm sayılırdım galiba. E, şimdi tabii dediğim gibi hani önceki Carter ve Kennedy olaylarını anlattım şimdi ama şimdi tekrardan bu video serisine bahsedeyim mi bilmiyorum. Şimdi biraz daha hatırla, neyi hatırlayabilirim bu döneme dair bir düşüneyim. Yani iç savaş belliydi. Savaşlar oluyor. Ben generalim. A B D iç savaşı yaşıyoruz bildiğiniz. Ee, sonrasında Kennedy, e, hadi oy, halk oyu bir kere seçsin diye Kennedy'yi işe ettik. Kennedy'yi bir kere halk seçti. Ama e, problem oldu. Sonrasında Kennedy sonrasında bize Kanada'ya operasyon yapınca askeri operasyon tekrardan e, senatörler senatör tarafından seçilmeye başlandı. İşte Ford Mord e, var. Onlar hep senatörler seçti falan falan. Sonra en son Carter geldi halk oyuyla falan falan. Carter döneminde de işte Zihin Gezgini video serisinde anlattığım gibi Carter başbakan olur olmaz beni generalim benim evimde esir alıyorlar. Ki bu halktı bunun. Halk silahlanıp beni evimde esir alıyorlar. Yani başbakanı Carter döneminde hani başbakanı kendileri seçti diye istediklerini öldürebileceklerini, esir alabileceklerini falan sanmış bunlar. E, cahil cühil bir şey. Daha dedim bunlar doğru düzgün İngilizce de konuşamıyor yani. İşte bana anlatmıştım o videosu. Hani bana e, is, e, sapı şey ispiyonlamamı, yani cümleleri kullanmıyor. İngilizce kelime kuramıyordu falan falan. Yani neyse sonraki videosuna biraz daha kronolojik olarak hatırlarsam o şekilde devam ederim ama e, A B D İç Savaşı böyle başlıyor ve gerillalar da buydu. Böyle bir birlikte teröristlere karşı e, bir rütbeli ve yöneticileri koruyan bir birlikti gerillalar. Biz bunları gerillalar diyorduk. Bir sağdan soldan çıkıp teröristleri öldürüp kaçıyorlardı. Görevleri buydu. Ee, çok işe yarıyordu ve işte işte e, devam edebilmişti bu gerillalar sayesinde. Yani üstünlük sağlamamızın nedeni de gerillalardı aslında. Ee, ilk video bu olsun. Hani sonra belki kendiye doğru kendinden başlayarak yine devam edebilirim belki biraz daha anlatmaya ama ilk video bu olsun yani.